Nejat Bey amca.
Hoş geldiniz efendim.
Merhabalar.
Sağ olun.
Nasılsınız?
İyiyim. Sağ olun.
Allah iyilik versin. Bandırma vapurumuzun kaptanı hem de onun o, o tarihi seyir seferiyle ilgili sizlere hatırat olarak ne anlattı?
Evet.
Bizlerle paylaşırsanız memnun olurum.
yedi yaşındayken falan sorardım devamlı.
Hı hı.
İşte dede ne yaptın, nasıl götürdün Atatürk'ü falan. Evladım, bir kaptan ne yapar? Yolcusunu alır, gideceği yere salimen götürmeye bırakır. Bakar. E ben de bunu yaptım. Karadeniz kaptanıydı.
Evet.
Şimdi dolayısıyla tecrübesiz değil, yıllanmış kaptandı. Ve Atatürk kimseyi müracaat etmeden, aramadan bana bir dakika Harbiye'deki büroma gelir misin demiş. Ve gitmiş Harbiye'ye, e, hiç teklif dahi şey yapmadan hazırlan, Samsun'a gidiyoruz demiş. Yani iftihar ettiğim kişi hayatta bir kişi desem o da dedemdir.
Evet.
Dedem, annem ve rahmetli abim.
Rahmetli.
Evet.
Bu abimiz.
Evet, evet. Bu rahmetli profesör olan abim, rahmetli olan.
Abi.
Bu benim, bu annem, bu da kaptanın karısı anneannem.
Anneannemiz.
Evet.
Yani İsmail Hakkı kaptanımızın.
Evet.
Bundan yüz iki yıl önce İstanbul'da kurtuluş mücadelemizin ilk başlangıcı Bandırma vapurumuzun Samsun'a hareket edişi. Biz bugün çok özel bir eve konuk olduk.
Bandırma vapurumuzun kaptanı İsmail Hakkı Durusu, onun hayatta yaşayan torunu Nejat amcanın evinde misafiriz. Nejat amcadan yüz iki yıl önce o tarihi yolculuğu, Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarıyla beraber İstanbul'dan Samsun'a yapılan o yolculuğun hatıralarını, aklında kalanları, gönlünde kalanları kendinden dinleme onurunu, bahtiyarlığına kavuştuk.
Teveccühünüz hissettim.
Biz tabii e, doksan iki yaşında olan Nejat amcamıza sohbet etmekten, evinde misafir edilmekten çok büyük onur duyduk.
Rica ederim. Ben şeref duyarım.
Gençlerimize Nejat amcam, e, kaptanın torunu olarak ne söylemek istersin?
Bütün gençlerimizin on dokuz Mayıs törenlerini, gününü hayırlı olarak geçirmelerini diliyorum. Ve bunun yıllarca da sürmesi benim en büyük arzum. Ee, Sayın Valim, yani bugün son yıllardaki en mutlu günümü yaşattınız bana.
Sağ ol.